Arkadaşlar
Arkadaşlar şu an canavar geldi.
canavar dışarıda gördük, kapıyı kapattık.
Aç.
Daha demin buradaydı.
Arkana bak.
Daha demin şurada yürüyordu.
Evet.
Sarı e, Backrooms karakter be
Arkadaşlar bizim karakterimiz, bak üstünü göster, aşağı bak.
bu karakterin aynısı.
Bu ses ne?
İşte Emel şimdi bir yere gitti.
Arkadaşlar bir dakika, ben size ses al. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de burada e, arkadaşlar böyle bir yere geldiğinizde dolapların hepsini açın. Buralardan birinde zaten anahtar bulacaksınız. Bir de şu arkanıza döndüğünüz burada da anahtar var.
Dışarı çık bakalım arkadaşlar.
Onları şuralara taktık biz.
Arkadaşlar inşallah canavar yoktur.
Ama hiçbir şey olmadı. Diğerine bak.
Canavara bak. Bismillahirrahmanirrahim. Orada arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar. Canavar geliyor. Allah'tan kapıyı açamadı.
Ah, kalbim tık tık atıyor.
Bir daha git, bir daha, bir daha.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda sizin için kahramanlık. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü. Ana. Canavar yok. Arkana baksana.